أهمية الإعلام بإيصال
Selçuk Üniversitesi ve Yunus Emre Enstitüsü tarafından yürütülen Gazeteciler için Dijital Araçlar ve Medya Okuryazarlığı adlı eğitim programının ilk etabı 8, 9, 10 Ağustos'ta Suriye'nin Azez bölgesinde gerçekleştirildi. Programın ikinci bölümü ise Selçuk Üniversitesi ev sahipliğinde Konya'da yürütüldü. Seratem Müdürü ve Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mehmet Sefa Doğru'yla İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Selman Selim Akyüz, bölgede görev yapan 15 gazeteciye bilgi ve deneyimlerini anlattı. Konuk gazetecilere kısa film senaryosu oluşturma, medya okuryazarlığı ve dezenformasyon gibi konularda uygulamalı eğitim de verildi.
Mesela filmlerde hep karşılaşmışsınızdır.
İlk önce Azez'deki aldığımız etkinlik ve Selçuk Üniversitesi'nde aldığımız etkinlikte çok experience kazandık, çok yeni arkadaşlarla tanıştık. Yani hatta çok sosyal medyadan fayda aldık. Senaryo yaptırmaların teknikleri, aşamaları, gazetenin, radyonun çok avantajları ve bir advice onlardan da aldık. Yani çok genellikle çok güzeldi, çok faydalandık.
Doçent Doktor Akyüz, savaş bölgesindeki gazetecilerin doğru bilgiyi halka ulaştırmasının Türkiye ve Suriye açısından önemine dikkat çekti.
Bu projeyi çok önemli görüyoruz. Neden? Çünkü bölgede haber verme pratikleri son derece önemli. Çünkü savaş bölgesi, bir kriz bölgesi. Bu nedenle orada görev yapan gazetecilerin doğru bilgiyi hem kendi ülkeleri, yaşadıkları yer adına hem de Türkiye'nin oradaki varlığıyla ilgili sorunların en aza indirilmesi adına doğru bilgiyi halka ve dünyaya ulaştırmaları gerekiyor. Ve biz de bu haber ve bilgi verme sürecinde neler yapmaları gerektiği konusunda onlara bazı ek bilgiler verdik. Yunus Emre Enstitüsü ve Selçuk Üniversitesi işbirliğiyle gerçekleşen bu proje aracılığıyla Türkiye ve Suriye halkları arasındaki köprünün de daha da sağlamlaşacağını umuyoruz.
Konya'da devam eden eğitim hakkında bilgi veren Doçent Doktor Mehmet Sefa Doğru da projenin Türkiye açısından önemini vurguladı.
15 Ağustos'ta başladı. 3 gün devam edecek. Gazetecilere kısa film senaryosu oluşturmayla ilgili ilk oturumda bir eğitim verdik. Arkasından medya okuryazarlığı üzerine Selman hocamız eğitime devam edecek. Bu teorik eğitimlerin pratik uygulamalarına dönük bir dersimiz olacak. Savaş bölgesindeki gazetecilerin hem dünyaya bakışı hem de Türkiye'ye bakışı açısından, Türkiye'nin oradaki varlığını güçlendirmesi açısından çok önemli buluyoruz. Devletimiz adına, üniversitemiz adına orada olmaktan çok mutluluk duyuyoruz.
Eğitime katılan gazetecilerse memnuniyetlerini dile getirdi.
Bu eğitim çok önemli. En önemli uygulama. Stüdyolara girdik. Ses stüdyoları, kamera, televizyon stüdyoları, onlar hepsine bize çok yarar.
Yunus Emre Enstitüsü ve Selçuk Üniversitesi'ne bu bilgileri bize verdikleri için teşekkür etmek istiyorum. Bu eğitim Fırat Kalkanı bölgesinde yaşadığımız için bana ve tüm gazeteci arkadaşlarıma çok iyi geldi. Bugün senaryo yazmasını öğrendik ve bize çok faydalı oldu. Bunun devamını istiyoruz.
نتخيل هيك المشهد.
Bu örneği veriyorum daha iyi algılanması için.
هو بيعطينا رح يعطينا مثال مشان نفهم أكثر.